Tamam.
Arkadaşlar selam. İzmir vlog.
Hello.
<laughs> Çok geç başlattık. İlk molamızdayız. Susurluk. Ne yiyeceğiz kanka?
Tost ve ayran.
Öyleymiş kanka.
Evet, ondan. Çekmeyi başladım.
Ha, yemek benden.
Tamam.
Doğru lan. İki yemek sözüm var sana.
Hadi.
Allah bu seni mutlu etsin hesabı.
Peki.
Çek ne istiyor?
Ayran.
Oo, açık ayranım var. Merhaba, kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, vlogumuza hoş geldiniz. Aykan Bey. Aykan Bey gitti.
Öyle. Kapatma kalsın.
Kapatmıyorum zaten.
59, 58 Sivas.
Sivas mı?
Abi 59, 58 Sivas. Ya 11 vermişler kanka.
11 sana mı verdi 11? Evet. Bra. Size ne olmuş o? Siz bir şey yiyeceğiniz mi?
Gel gel sandalye. Abi vlog başlattık. Bir saniye bile uyuyamadım. En azından kusmadın şimdi, öyle bir şey de var. Bir verir misin bana kameramızı? Arkadaşlar lan oğlum niye ters çek?
Bana ters düz söyleme.
Bak kanka bu buradayken böyle çekersen ters, tamam mı? Arkadaşlar selam.
Şunu uyandır ya. Yolda uyusun.
Kalk azıcık azıcık ayakta ol, yolda uyursun.
Arkadaşlar Susurluk'tayız.
Baba yemek yemiyorsunuz mu?
Susurluk tost yiyeceğiz. Arkadaşlar sırf karam seviyorum diye
Oradan 59 diye bağıracaklarmış.
galiba.
Kesilecek yani.
Sırf karam seviyorum diye bana karam almış, onu getirmeyi unutmamış. Arkadaş diye buna denir. Ne oldu lan, nereye?
Geliyorum ben.
Şunu şu an
Anne.
Ne oldu?
Ben mi?
Kapat. Acil İdil geldi. Kulüpteyken bana dedi ki tuvalette ben hamileyim, aldıracağım. Bunun çocuğunu doğurmayayım. Ne işim var? Salak mıyım ben?
Evet, kapatın. Dedim size alacağınız varsa alın.
Otobüsün tekeri yuvarlak. Ne? Tamam.
Merhaba arkadaşlar, bugün babamın istikrarı ve ısrarı üzerine saat gecenin 3'ünde bunu deneyeceğiz. Umarız pişman olmayız ama olmayacağız gibi görünüyor. Çünkü kokular falan böyle.
Suat mıydı?
Suat.
Suat. Ha. Suat'tan.
Neydi bilmem ne, Brink Water mıydı neydi?
Suat'tan.
Öyle bir şey. <laughs>
<laughs> Hayır, o anlamda sormadım.
Çift kaşarlı karışık almalıydım.
Niye? Kimde var?
Babası çift kaşarlı demiş.
Neyse arkadaşlar, Suat abinin önerisi üzerine şu an Susurluk'ta Susurluk tostu yiyoruz.
Neyse. Dönüşte de burada dururuz. Dönüşte bir daha.
Eğer kötüyse Aykan Peti basarım. Arkadaşlar tırnak yaptırdım.
Otobüsün tekeri yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak.
<laughs> Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben fenasal bir social butterfly'ım. Arkadaki kıza şarkımızı dinletti. Baba ben açıldım. Beni açtınız.
Dikkat et de yanlış insanlarla muhabbet et.
Tamam, o biraz olmuyor. Olsun. Bir şey söyleyeceğim. Ben bunu ciddiyle YouTube'a atarsam ne yapar? Ne olur? Ben bunu ciddi editleyip YouTube'a atsam. Gerçekten.
Evet, aramızda
Aile çakması. Aile çakması.
Before the Pride Girl var bir tane.
Kamera yan modda. Sen bunu düz çevirirsen bu yan modda düz çevirir.
Saat kaç bir bakar mısın?
<laughs> 3 3:40.
Sence o kadar beyin var mı şu an bizde?
Yok. Ecrin İzmir vlogumuz.
Kanka sen hani kopuyordun?
Almadınız mı?
Uyumayı mı tercih ettin? İki opsiyonun vardı.
Uyumayı tam tersi 3 opsiyon bununla muhabbet et.
Sen niye şu an şöyle bir sıfırdan?
Ayrıca bir şey söyleyeceğim.
Uyudu onlar.
Arkadaşlar
Ben açık ayranı asla sevmem.
lan
Normalde ne yani
Kesinlikle çok ekşi bir şey çıkacak ve ben
it.
yok yani şey
çok seveceğim.
Bak Aykan, ben sana güvendim kanka.
iğrenirim anlamında. Ama beklemiş bir ayran. Normal olarak.
Bu nasıl? Suatçığımın <laughs> tost ettiği kadar var. Nasıl kanka, bir yorum?
Dana dana çok güzel.
Çift kaşar alsaydık keşke.
Ya. Arkadaşlar selam tekrardan.
Ay ne güzel kızarmış lan seninki.
<laughs> Ama ya ezik ağla. Arkadaşlar benim gözlüğüme birimiz oturmuşuz ben. <laughs> İzi var. Aha.
Abi açık.
Hareketlere bakın.
Ayrana bir baksana.
Biraz yavaş yer misin?
Erkek oğlum da.
Yani hızlı gitme.
Nasıl, beğendin mi?
Bence bir tost güzel de ayran olmalı.
Yavaş yiyoruz zaten.
Ben ayranı da beğendim. Seninki daha gelmedi. Bir ısırık al dene. Hemen. Oh.
Aha çok iyi.
Ama yok benim.
Çok iyi.
Beğendin mi?
Evet.
Tamam abi, herkesten onay aldı. Arkadaşlar İzmir vlogu bir merhaba.
Merhabalar.
Arkadaşlar burada saç ayırıyorlar.
Ben rica etmiştim senden.
Oğlum bak. Şu an İzmir vlogumuz açık, beni konuşturtma ne olur. Ya bu kim oğlum, ben niye çekiyorum?
Allah razı olsun. Vallahi ışık çok işime yaradı.
Ne bakıyorsun kardeşim? Gitti benim de. No, var var.
Kızda var ışık kaynağı.
Var galiba. Oo! Işıl ışıl.
Aile var aile. Uuu.
Oo! Arkadaşlar bir sürü ışığımız oldu.
Evet.
Merhaba de.
Alsana. Sana diyor.
Oğlum bak ben ADHD olarak, DEHB'li olarak benim enerjim bitmez.
Bana diyor.
Tamam, teşekkür ederim kanka. Adamsın. Arkadaşlar bu Naz'ın yastığı bu arada. Naz da bu. Teşekkürler arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu ne lan?
En son otobüste giderken.
Oğlum niye flash? Şey. Vlog. Arkadaşlar canım arkadaşlarım için ekler getirdim. Evet baba. Ona. Sence neden olabilir? Mal mal konuşuyor ha. Ne mu? Ne? Ne? Anne teşekkür ederim ama çantamı koyduğun için. Canım arkadaşlarım. Bu arada 2 2 tek. İşte bu. Eşref tek.
Kara geceler üzerime titre.
Arkadaşlar selam.
Hi bro, hi bro, hi bro. Bir tane hastamız var. Malum.
Arkadaşlar bu hasta. İzmir Vlog selam. Abi selam çak artık ama.
Konuşsa fırlatacak biraz.
Merhaba. İyi. Döndür bana. Bak. Döndür bana. Merhaba. Kanka niye hepiniz böyle olduk ya?
Alalım satarız.
Yüzümüzü suyla yıkayacağız.
Vaftiz edeceğiz.
Selam arkadaşlar. Şimdi aşk, para, mutluluk bir şey daha var anlamadım. Dört şeyden arasından bir şey tuttum.
Kaynak bitti.
Hocam çok özür dilerim.
Hepsini içti galiba.
Affedin.
Maşallah hocam.
Haydi bakalım.
Gel yakına yakına gel buraya gel. Abi. Oha basıyoruz falan. Ha böylele.
Oğlum saçından gözükmüyor ki.
Hı.
Çekemedim. Oğlum ne oldu? Basıyor mu? Aa üstten çek.
Bak işte ben o yüzden.
Yani buraya her zaman bir kişi geldiğim için birinde bir birinde hiçbir şey olmuyorsa. Sana
Oh baba ne içti?
2,000 years later.
Her yerim ıslandı.
Benim de işte kanka öyle.
Vaftiz oluyorsun gerçekten.
Ne yaptın? <laughs>
Sen kendine bak oğlum.
Afiyet olsun baba. Elimi silsenize benim mi?
Ne istiyorsun?
Kanka gözüm, şu gözüm ıslak.
Bir Ha. Göz yukarı aç gözünü.
Abi bizde cami var. Bizde cami var mesela tek bir yapıt ya.
Evet.
Burası niye 6000 metrekare? Ve ben
Sen sor diye. Sen
Oğlum
özendim şu an.
adamlar kutsal tapınak yapmış.
camide şey mi doğru? Kutsal tapınak.
Bes kanka.
Neyse yap kendini.
Teşekkür ederim.
Hiçbir işe yaramadı.
Ne haber kanka?
Hiçbir işe yaramadı.
Rusça konuşuyor.
Hiçbir işe yaramadı.
Aykan. Şunu tutar mısın? Sen çeksene kanka. Buraları girer ya.
Bizim burası
Yazmışlar. Ecrin bir şeyler yazıyor. Böyle bir sürü
Sen çok iyi bak.
dilek ağacı yapmışlar.
Tamam alabilirim kamerayı.
Bak sümüklü peçete bile var burada bak şurada. Ha al buyurun. Elleme hepsi sümüklü oğlum.
Hocam.
Ya benim üstüme niye siliyorsun ya?
Seçil. Seçil.
Aa annem.
Hepimizin...
Yavuz.
Lan oğlum siz olabilir misiniz lan bu?
Yavuz. Ali
17 0 kaçtı bugün kanka?
6.
6 2025 yaz. İdilisko
17.
25.
Başka?
Sonsuz işaret koy.
Evet sonsuzluk işareti altına. Tamam. Arkadaşlar bunu asacağız şimdi.
Onu ikiye katla. Bismillah.
Ailen burada mı?
Evet.
5 lira var.
Bak şuraya.
Onu versene ya, su alırız. Boklu ama.
Halay mendili asmışlar.
Ne kadar beceriksiz bir insan.
O ilk yağmurda gidecek mesela.
Ellemeyelim. O bayağı. Ne yazıyor lan?
Allah kabul etsin.
Rusça yazıyor galiba. Hayır pasaport pasaport yazıyor.
<laughs> Sicil, pasaport.
Her şey yazıyor.
Çorap asmış. Benim saçımdaki çorabı şey yapacaktık ya.
Abi çoraplarımızı assaydık. Çoraplarımızı hepsini birbirine bağlayıp.
Ben beyaz çoraplarımı buraya feda edemedim.
Nasıl ya?
Ay.
Sen benim yünleri takardın. Ben kamerayı alacağım.
Arkadaşlar selam. Efes'e geldik. <laughs> Arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Çevir baba.
Biz şimdi buraya 4500 lira para mı ödedik?
Ati nerede? Ati arkada.
Ne?
Kaç ne?
4500.
Nasıl yani? Bir dakika biz... Welcome to Efes. Başrolüm sendin deminden beri yani. Arkandan seslenme yaptım. Welcome to Efes.
Ben bunu çok çarparım, bozulur bozulur, o yüzden koyalım buraya.
Kanka güneş.
Yürürken çok çarparım.
Ben sana ne dedim?
Hayır. Vuruldu da yürürken çok çarparım. İçeride.
Bip. Ha, ben böcek sandım. Eğlenecektim onunla, ne yap?
Vlogunu buraya bir çek, çevir. Merhabalar, bu Betül. Betül okulda maksimum 5000 telefon verir.
Hocalar bu kısmı görmemeli. Bu kısımlar çok private'tır bizler için.
Geri kalanını hiçbir gün vermez.
Çünkü Betül bizim kardeşimiz.
Tamam, o bizim geçirmemiz.
Bir de Toma'nın ne işi var?
Ne işi var? <laughs> Evet arkadaşlar. Gezimiz
Hadi okey okeydi. Biz bunu niye yaptık?
Bip. Niye kanka?
Mide bulantısı.
Ohannes.
Biz şuradayız.
Abi her baktığında fokus atıyorum kanka. Bana da biraz içirir misin?
Dağın olduğu yer. Bakın. O tepe Bülbül Dağı. Biz az önce oradan indik. Bu taraftaysa sırtını herkes görebiliyor değil mi?
<laughs> Evet.
Aynı şekilde o
Ben seni sıçayım. <laughs> Bakın şöyle.
Kanka uzunluk şaka mı peki?
Aferin lan, öğrendiniz ha.
Önemli bir ticaret yolu. Kervanlar, yükler geliyor.
Bir dakika.
Anadolu'nun bir ucundan bir ucuna ve burada yükünü indiriyorlar. Gemileri yükleyip Akdeniz coğrafyasına satışa çıkıyorlar. Adalardan Akdeniz coğrafyasından buldukları malları getirip bu limanda indiriyorlar.
Çok soğuk. Batına koyacağım da tablosu.
Kervanlarla Anadolu'nun içlerine satışa çıkıyor.
Tripod.
Böyle bir ticaret.
Ya ne kadar güzelsin. Bir dur bir dur. Abi siz ne kadar güzelsiniz ya.
Deniz şu anki Efes'in bulunduğu yerden 10 kilometre.
Hı? Bu da bizim bebeğimiz. Pardon.
Hadi ne zaman sigara içeceğiz ya? Şaka.
Neyi kanka? Bu ne kanka?
Yaşadım.
Benim sayemde denilebilir mi?
Öpebilir miyim bir tane? Yo. Bir tane daha oradan.
Ah.
Ya bu nasıl yapıyor kanka?
Şey tavuğu gibi.
Evet.
Tiftikli tavuk var. Bir tane bacakları peçeli tavuk.
Aa biliyorum onu. Çok yakışıklılar abi onlar.
Ayakları şey.
Hı?
Kimse çubuk krakerimden almak istemedim.
Of. Ne kadar tatlısın sen öyle çocuk.
Aa.
Bak iyi seyret. Şimdi kamerama bak kanka. Bak.
Ne oluyor lan?
Bir dakika, bir dakika, bir tık daha detay. Bir saniye devralabilir miyim vlogunu? Ben şimdi biraz amatörüm ama. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber taşları yakından inceleyeceğiz. Görüyorsunuz. Şu anda ve zınk diye de yarım kısalıyoruz. Konsey. Bu da ben. Ayaklarım çok komik duruyor. Amatör vlog çekebilir miyim?
Al.
Evet arkadaşlar, benim vloglarımı çok beğenmişsiniz. Amatör vlog çekmeye geldim. Burada size mermerlerin işçiliğini göstermek için zoom yapıyorum. Ama şu anda ayaktayız. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi bir sütunun yanından geçiyorum. Burada bir sürü var. Bazıları kısa boylu. Dur isyanının sebebini söyler misin? Gölge yokmuş.
Bismillah sağ el.
Sağ el. Evet, 1000 yıl önce yapılan bir haç kapısını gördüm. Açmamıştım biliyor kardeşim benim. Sen bir önüne bak da yürü bak, düşüyor. Evet, biliyorsun. Yağmur İdil'i yerledi, evet.
Arkadaşlar selam. Oğlum nereye lan? Beni bekleyin. Ben de sizi arıyorum arkamda. Kaçar kimi yarı. Gelin şurada biraz durak. Herkes şurada zaten gözümüzün önündeler. Abi selam. Ciddi söylüyorum. Süblimleşmeme çok az kaldı. Her an böyle boğar olabilirim. Of, hava çok sıcak. Ah, öleceğim şimdi. <clears throat> Aykan, İdil ve Duru önde. Atakan'ı geride bıraktık. Bu arada tam ortalarındayım. Önümdeler ve yani inanın yetişme çabam sıfır. İstemiyorum galiba. Yani şu ağaçların oraya gidip uyumak istiyorum. Hamak olsa mesela. Atakan'ı görmüyorum. Of, ağlamak istiyorum sayın seyirciler. Tek başıma yürüyorum bir de. Anksiyete benden korksun. Bir de kameraya konuşuyorum. Ama ben şizofrenim galiba. Bir gözümle Atakan'ı bulmaya çalışacağım. Şunu da keşke şapka alsaydık kanka. Bulamıyorum bizimkileri. Tamam, kızların geri kalanını gördüm. Ama Ati'yi göremedim.
Bu mal hala çıkmadı galiba. Selam.
Ne yapacağız abi şu an?
Ben.
Çok tatlı duruyorsun.